Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte P K X D oynuyoruz arkadaşlar. Bugün P K X D'de neler yapacağım, bir günümü nasıl geçireceğim onları göstereceğim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Bana istek atabilirsiniz arkadaşlıktan. Bir dakika, gösteremedim. Adım bu. Ee, daha sonra şifrem de bu arkadaşlar. Adım bu, şifrem de o arkadaşlar. Ee, şöyle hesabı kaybet, kaydetmedim de arkadaşlar. Evimin tur yapacağım şimdi. Ben yeni başladım P K X D'ye. Bakın şöyle bir kahve e, oturma yeri yaptım. Buraya çok para harcayamadım çünkü param çok azdı. Şöyle yeni güncellemede bu arada camların dışı gözüküyor artık. Şöyle bir mutfak yaptım. Şuradan reyona geçip bir şeyler alabilirsiniz dolaptan da. Ne alalım mesela? Bir tane süt aldık. İçelim sütümüzü. Burada da manzaraya karşı bakıp oturabiliyorsunuz. Daha sonra yatak odasına gelince burada bir yatak var. Daha sonra şurada bir oturma şeyi var. Oturma yeri. E, burada oturup kahve, çay falan içebiliyorsunuz. Yan tarafta hemen mutfak zaten. Burasını göstermiştim, böyle kahve oturma masası. Burası misafir salonu. Şöyle bir erkek tabii. Burası tek şöyle koltuklardan yaptım arkadaşlar. Şimdi şehrin merkezine gidip orada bir günümüzü geçirelim arkadaşlar. Hemen e, gidiyorum. Ben kısa yolla gideceğim. Arkadaşlar bir gün e, şunun çıkmasını istiyorum. Unicorn çıkmasını istiyorum. Şu an yeni bir tane eşya aldım. Yeni başladığım için. Burada bazı arkadaşlarımız var. Şöyle bakalım. Bakın burada da hatta şöyle e, X D moda haftasına neşeli bir hava bir hava e, katmak için güzel bir şarkıdan iyisi var mı diyor. Burada da diyor ki bu ne diyordu? Bu da dans ediyorsa biz de dans edelim. Evet, aynı dansı dans edelim. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın hatta şunu alabilirsiniz. Ee, şöyle bakın şöyle. Ay, bir de fotoğrafımızı çekelim mi arkadaşlar? Nerede çekelim? Arkadaşlar unicorn'un yanında çekelim mi? Çok güzel bir selfie olur. Bakın Cadılar Bayramı'ndaki ay çıkmış yine arkadaşlar. Şöyle unicorn'umuzun üstüne mi binsek acaba? Evet, üstüne binelim. Bir tane alacağım şuradan. Gidelim şuraya hemen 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 hemen. Şuradan e, uçma şeyini alalım. Hemen şunu çantama atmayacağım. Şu unicorn'un tepesine çıkıp bir fotoğraf çekeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çıktım. Boşuna para vermiş gibi oldu ama neyse. Allah Allah çıkayım arkadaşlar. Enerji bitmeden hemen çıkayım. Yine. He. Ay arkadaşlar. Oh my god arkadaşlar şurada varmış. Bakar mısınız? Şöyle çıkayım en iyisi tepesine. Sonra gene alırım. Evet arkadaşlar şimdi hemen şöyle. Nasıl çekeceğim ben arkadaşlar bunu? Bulamadım ya. Nasıl yapacağım arkadaşlar ben bunu?
Gözlerimden benden iğrendiğini.
Şşş. Ay yanlış yere girdim arkadaşlar ya.
Zeus ve senin baban beni buraya sürükledi.
Hemen selfie şeyine basayım.
Lanetlendim.
Şöyle mi? Yok çekemiyorum.
Buradan çıkmak için
Ben boşuna mı çıktım buraya arkadaşlar? Şuradan. Ay arkadaşlar şuraya çıkmam lazım.
Bana şimşek.
Ben şuraya çıkmazsam olmaz.
Bana da annem.
Allah arkadaşlar çıkamayacağım.
Sen şimşek, ben pembe anneliyim.
Çıkamayacağım. Evet tamam aldım. Bir şey olmaz ya da unicorn yanında çekeriz şöyle.
Şey, işin doğrusu şöyle, ben e, meşhur hırsız ben değilim, şimşek bende değil.
Ay çekemiyorum ya. Birazcık daha ileri gidersem belki çekerim arkadaşlar.
Hiç olmadı.
Şöyle iki saattir şununla uğraşıyorum.
O halde neden buradasın?
Arkadaşlar ben şunu çekip geleyim en iyisi. Evet çektim arkadaşlar. Şimdi bir tane sticker koyacağım. Arkadaşlar şimdi bir tane sticker koyalım. Nerede? Türk şeyi mi koysak diyorum. Evet. Şöyle. Ne alaka derseniz bir şey olmaz yani. Bir tane Türk. Evet şöyle koydum. Alayım şunu. Hatta akışta paylaş diyorum arkadaşlarım ben. Bakayım. Evet iki tane şey önerdim. Birincisi bu. Oradaki şeyi çekmiştim. Evet şimdi gelelim arkadaşlar. Oo Cemre Solmaz. Gerçek değilsindir umarım. Gerçeksen de bir şey demiyorum yani. Hemen şurada arkadaşlar bir tane balon alalım. Ay çok tatlı ama ters çıktı. Tam şey yapıyor bu. Bu arada yeni emojiler gelmiş, göstereyim hatta. Birincisi şu, ikincisi şu, üçüncüsü de şu. Bu neymiş? Ben şunu denemedim. Hmm, güzelmiş. Bu çok komik. Ne yapalım arkadaşlar? Balonu uçtuk, uçurduk. Aa var arkadaşlar var. Bunları toplayın. Çok güzel şeyler veriyor. Denemiştim ben.
Bunları ruhlara yem.
Ee, hesabım, önceki hesabımda tabii ki. Bu arada ben hiçbir zaman şey yapmadım. Ee, ismi nedir? Ee, Cemre Solmaz diye kayıt yapmadım yani. Neden yapayım yani, gerçeği var. Varken neden yapayım diyorum. Bence siz de yapmayın ama bazı arkadaşlarımız yapıyor. Cemre Solmaz demek ki. Zaten gerçek Cemre Solmaz E, Cellat otuz altı ile görüşmüyor. Roblox videoları çekeceğim. E, Roblox'a giriyorum. Video çekmiyorum tabii ki. Video çekmeden Roblox'a giriyorum. E, video çekmediğim bir gün. Video çekmeyeceğim yani bir gün. E, bakıyorum Cemre Solmaz Cellat otuz altı var. E, hala sevgili gibi davranıyor. Yani gerçek Cemre Solmaz öyle değil. Gerçek Cemre Solmaz Cellat otuz altı ile olan ilişkisinden bahsetmiyor. Bilmiyorum yani neden öyle yapıyorlar. Biz boş verelim en iyisi. Hemen gidiyorum şimdi. Oo, Cemre Solmaz bayağı zenginmiş. Demin gördüğümüz Cemre Solmaz. Evine bakalım mı? Evleri gezeceğim bugün ya sadece galiba. Hmm. Bu arada daha fazla P K X D videolarını gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun lütfen. Beni bir on bin abone yapın lütfen arkadaşlar.
Burada beni mutlu eden tek şey bu cehennemden
Hemen girmeye çalışıyorum. Hala yükleniyor diyor.
savaşı.
Hatta, hatta göstereyim şöyle.
O zaman burada yalnız kalırım.
Tamam, girmeye çalışıyorum. Giremezsem baştan gireceğim oyuna. Ben hemen girip geleyim arkadaşlar en iyisi. Arkadaşlar ben P K X D'ye baştan giriyorum çünkü açılmadı.
Tamam çocuklar, tamam, kesin tartışmayı.
Hemen gideyim.
Kalıyorum çünkü ben koruyucuyum.
Şu orijinal after verse demiş derken çizerken e, P K X D açıldı.
Bu benim işim. Bu yüzden varım.
Hemen deniyorum.
Senin için öleceğiz.
Bu arada on bin abone olursak e, özel bir video gelecek.
Hiç merak etme.
Tamam, tamam hadi çabuk olun.
Belki Robux alma videosu olabilir. Başka bir şey de olabilir. Yani seveceğiniz video varsa yorumlara yazın. Ben bakayım. Tabii ki e, ben buradan yorumlara bakamıyorum. Çünkü tablette bir bozukluk var. Ondan bakamıyorum. Ondan dolayı özür dilerim. E, arkadaşlar. E, ben e, babamın ay, kendi bilgisayarından bakacağım o yüzden yorumlara. Orada bir şey değil zaten. E, hesabım girip değil. Başka bir hesap. Babamın hesabı. E, ondan göremiyorum bazılarınızı. Siz bu yorumlarını al, bu, bu yoruma yazın. E, şöyle falan on bin abone, e, on bin aboneye özel şunu yap o video olarak diyebilirsiniz. on bin abone olunca onu yapabilirim. E, fikirlerinizi bekliyorum yani arkadaşlar. Hemen ben şehre gideyim geleyim en iyisi. Arkadaşlar gene unicorn'un oraya geldik. Bakalım ne diyor. E, dost diyor, sadık bilmem ne bilmem ne. Bilmem ne bilmem ne okuyamadım. Çok uzun sürerdi video o zaman. Zaten do, e, dokuz dakika olmuş bile. Yani altın bir tane kedi geldi. Çok uydu bize.
Oo, burada bir e, karaoke'cimiz var. Adını Random atmış galiba. Random atmış adını. Ee, bir dakika. Ben buradan çıkabilir miyim? Çantaya aldık balonu. Geçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada videolar kaç dakika yapıyorsun derseniz bazen beş altı dakika, bazen de on dakika falan yapabilirim. Ee, bilmiyorum. Arkadaşlar şurada ben bir dans edeyim. Orada da videoyu bitireyim arkadaşlar. Zaten e, X Recorder veya Mobizen e, o kadar dakikalar veriyor. Evet arkadaşlar. E, burada videomu bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şu abone. Bir dakika, abone ol. Ol yazıyorum. Bay bay arkadaşlar. Bu videom da burada sona ermiştir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.